Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sıradaki bölümümüz hesaplaşma ile ilgili bir ufak bir rehber videosu çekmeyi düşündüm. En azından aklınıza takılan soru işaretlerini kaldırmayı düşünüyorum. Yine bu videonun altına da şimdiden belirteyim arkadaşlar. Aklınızda yine soru işareti, ben bunu anlamadım dediğiniz şeyler varsa lütfen belirtmenizi istiyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz de lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmamanızı rica ediyorum şimdiden. Evet, hemen bölümümüze geçelim arkadaşlar. Evet, ilk sorumuz, ben neden hesaplaşma oynamalıyım? Birden fazla şey sayacağım arkadaşlar. Artık hangisi sizin işinize yarıyorsa ona göre oynarsınız, ona göre oynamazsınız. O size kalan bir şeydir. Ben sadece bilgi vereceğim. Eğer o bilgi sizin işinize yarıyorsa oynarsınız. Ve yine gelip canlı yayınlarımda da sorabilirsiniz veya yorumlar kısmına zaten az önce de belirttiğim gibi yazabilirsiniz. Birincisi arkadaşlar adalet odası. İkincisi etkinlik veya görevlerden bahsedeyim onlar için. Üçüncüsü hesaplaşmaya ait bazı skinler var. Onları almak için oynayabilirsiniz. Dördüncüsü de kendinizi bu konuda geliştirmek, yani oyunun bazı şeylerinde, konularında geliştirmek için oynayabilirsiniz. Yani ben de bu şeyleri açayım isterseniz. Birincisi neden adalet odası? Adalet odası ile hesaplaşmanın ne alakası var diyebilirsiniz içinizden. Var arkadaşlar, çünkü lideriniz eğer bulunduğunuz odada, yani adalet odası ile ilgili belli bir seviyeye geldikten sonra arkadaşlar kahraman buluşmasını başlatabiliyor, etkinliğini. Bu kahraman buluşması etkinliğinde katıldığınız zaman hesaplaşmadaki canavarları kesiyorsunuz arkadaşlar. Eğer hesaplaşma oynayan bir oyuncu o canavarlara karşı nasıl bir savaş halinde olacağını bilir. Bu birincisi. İkincisi, oradaki karakter seviyenize göre girdiğiniz zaman etkinliğe, oradaki karakter seviyenize göre sizin zırhınız, silahınızın e, rengi, yani mor mu artık, sarı mı, beyaz mı artık neyse ona göre girdiğiniz, yani oradaki seviyeye göre bu etkinlikte belirleniyor. Direkt oradaki özellikleriniz buraya taşınıyor. Sadece e, yeşim ruhlarınız vesaire değil. Sadece o yirminci seviyedesiniz. Orada işte bazı özel vuruşlar vesaireler var. Onların direkt burada aktif hale olduğunu ve oradaki işte mor zırhsa mor zırhı aldığınızı ya da mavi zırhsa mavi zırhı aldığınızı görüyor olacaksınız. Onun bilgisini vereyim. Ya da saldırı veya sağlık, defans vesaire gibi her şey oradan çekiliyor arkadaşlar data olarak. Onun bilgisini vereyim. Ve bu etkinliğe katıldığınız zaman şöyle gördüğünüz gibi ödüllerimiz mevcut. Bu ödülleri belli bir hasar verdiğiniz zaman, işte diyelim on bin hasar verdiniz, bir çekiliş hakkı, yirmi bin hasar verdiniz, iki çekiliş hakkı falan gibi şeyleri var. Yani siz ne kadar çok o adalet odasına katkıda bulunursanız o etkinlikte o kadar çok çekiliş hakkı kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. En son boss'u öldürdüğünüz zaman da toplamda beş tane çekiliş hakkı mı ne almış oluyorsunuz. Ve bu çekiliş hakkından dediğim gibi sandıklarımız mevcut. Eşsiz hazineler vesaireler. Bunları alabiliyorsunuz arkadaşlar. Neyse, adalet odası bu kadar da. Üstü kapalı anlattım. Ama dediğim gibi yorumlara yine cevap e, sorabilirsiniz. Daha fazla aklınızda takılan sorular, bilginiz olsun. İkinci olarak etkinlik veya görevlere gelelim. Etkinlik veya görevler. Biliyorsunuz arkadaşlar, her sezon hesaplaşma yenileniyor. Yani nasıl bir Pvpe modunda bir sezon varsa hesaplaşmada da aynı bir sezon var ve burada da rank vesaire kasıyoruz arkadaşlar. Etkinliğe gelelim arkadaşlar. Etkinlikte şu anda hesaplaşma ile ilgili gördüğünüz gibi görevler var. Bu görevleri yapabilmeniz için belli bir seviyede rahat bir şekilde yapabilmeniz için belli bir seviye bilgisi olması lazım insanların. Ki burayı çok rahat bir şekilde yapıp buradaki ödülleri alabilirsiniz veya etkinliği yapabilirsiniz. Ha, ben bu etkinliği yapmayacağım diyorsanız sizde kalan bir şeydir. Yaptığınız zaman ne kazanıyorsunuz? Şöyle gördüğünüz gibi üç tane bu etkinlikle şu an için bu etkinliğe özel, yani farklı etkinliklerde bunlar değişebilir. Gördüğünüz gibi üç tane herhangi bir sandığı seçebileceğiniz bir kutu veriyor arkadaşlar. Ve bu kutudan herhangi bir sandığı seçiyorsunuz. İçinde gördüğünüz şu e, şeylerden bir tanesini seçebiliyorsunuz. İkincisi ifade, işte hesaplaşma mührü. Ve bu şu anda bizim en çok ihtiyacımız olan şey. Hesaplaşma mağazasını kullanabilmemiz için gereken şey. Çünkü hesaplaşma mağazasında T veya İpek geçerli değil arkadaşlar. Hesaplaşma mührü kullanıyorsunuz. Bilginiz olsun. Ya da buradan işte parayı da çekebilirsiniz. T'de vesaire çekebilirsiniz. E, ayrıyetten geldim diğer görevlerinize. Yani buradaki çoğu görevi, yani işte nasıl diyeyim, mateliyle on düşman öldür, e, kargıyla adam, yani şey işte çift kılıçlı adam öldür, bilmem ne, menzilli silahlarla kafaya vur bilmem ne. Her şey, yani buradaki gördüğünüz her şey, yani hesaplaşmada yapılabilecek neredeyse her şey orada, yani hesaplaşmada yapabiliyoruz arkadaşlar. Yani uzun kılıçlı adam öldür. Çünkü orada uzun kılıca ait bir e, karakterimiz var kullandığı için oradaki yerde geçerli oluyor. Sezon görevlerinde anka patlaması, ruh kesme, yeri göğü sarsan, kükreme cübbeleri, fırtına, şey yıldırım fırtınasını yapamıyorsunuz, onu söyleyeyim. E, çift e, kılıçla ait evrensel kesme, sonra çubukla acımasız yıkım, hançerle korkunç feryat, mızrakla e, kalp dondurucu tekme, küelan hakkından geleni. Sonra e, çift kargı maalesef şu anda herhangi bir karakterde yok. Yelpaze, vahşi rüzgarlık. Sonra e, Henk kılıcı da maalesef orada şu anda yok. E, dokumacı, e, şey yumruk bıçakları da maalesef şu anda yok arkadaşlar. Yani eğer olsaydı o silahlarda oradaki yeşim ruhlarına ait e, şeyleri yapabilirdiniz. Yani dediğim gibi günlük görevlerdeki e, ya da haftalık görevlerdeki e, şeyleri de yapabiliyorsunuz. Mesela kanca ile gitme mesafesi vesaire hesaplaşma modunda yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Şimdi e, hemen şöyle göstereyim onları da nasıl yaptığınızı arkadaşlar. Karakteri geliştir diyelim. Gördüğünüz gibi herhangi bir karakterin ikinci seviyesinde direkt vahşi rüzgarlık. Az önce dedim ya sezon görevinde vahşi rüzgarlık, yelpazeye ait. Bak buradan direkt bu ikinci seviyeye getirdiğiniz zaman direkt aynı şekilde nasıl bir e, P V P modunda öldürmeniz gerekiyor ve şey yapmanız gerekiyorsa aynı şekilde hesaplaşmada da oradaki canavarların bir tanesini öldürdüğünüz zaman orada yine bir sayıyor arkadaşlar. Sizden beş tane mi istiyor? beş tane öldürmeniz yeterli oluyor ve sezon görevini tamamlıyorsunuz hesaplaşmada. Ve çok rahat yapabiliyorsunuz. Yani çünkü diğer türlü P V P modunda ben yeşim ruhunu bulmak zorundayım. Buldum, adamı öldürmek zorundayım.
Hadi onu geçtim. Yani bot modunda girebilirsiniz. Hadi onu da geçtim. Ruh Kuyuları Savaşı'na girdiniz. Ruh Kuyuları Savaşı'nda da o yeşim ruhunu almanız gerekiyor. Bir T biriktireceksiniz. T ile aldınız. Yine öldürememe ihtimaliniz olabiliyor. Yani hiç kill alamadan da veya e, o özelliği kullanıp alamama gibi ihtimaliniz var. Ama burada öyle bir şey yok. Direkt bossları veya canavarları, yani küçük mini canavarları kesebilirsiniz. Buradaki e, gördüğünüz gibi her karakterin hangi e, silahları şurada kullanıldığı yazıyor. Buna göre onu, o karakteri alırsınız. Mesela bu büyük kılıç kullanıyor. Bu çift kılıç kullanıyor. Ee, kurumi, katana, mızrak gibi şeylerimiz var. Yani karakterlere gelip şuradaki özelliklerine bakabilirsiniz arkadaşlar. Buna göre de oradaki dediğim gibi Battle Pass'inizdeki görevleri, haftalık görevleri, işte e, sezon görevlerini direkt sezon başladı. Direkt yap bitsin. Çok rahat da yapılabiliyor. Ondan emin olabilirsiniz. Görev kısmı da bitti arkadaşlar. Diğer geldik kısma. Ee, burada da arkadaşlar bizim hazırlık kısmına bastığımız zaman hesaplaşma mağazamız var. Hesaplaşma mağazasında şöyle göstereyim. Şu şekilde skill'lerimiz mevcut arkadaşlar. Şöyle. Buradaki skill'leri, yani eşyaları vesaireleri almak istiyorum diyorsanız sizden şöyle gördüğünüz gibi hesaplaşma mührü istiyor arkadaşlar. Bu hesaplaşma mührüyle anca alabiliyorsunuz. Onun bilgisini vermiş olayım. Neyse, e, dediğim gibi ayrıyetten de oyuna girdiğiniz zaman sizin shift'e basarak counter'larınız vesaireleriniz e, şey yapabiliyor ama bunu ilerleyen süreçlerde gösteriyor olacağım. Yani oyun deneyiminizi arttırmak istiyorsanız bunu ilerleyen süreçlerde görebilirsiniz nasıl arttırıldığını. Bu sorumuz da bitti arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim. Evet, az önceki soruya ek olarak da bizde hesaplaşma yaptığımız zaman bir ödülü vesairesi var mı? Yani örnek veriyorum, P V P modunda biz dereceli oynadığımız zaman bir sandık vesaire gibi bir şeyler alabiliyoruz gibi sorularınızı duyabilirim. Yani burada da e, şöyle göstereyim. Ödüller, sezon ödülleri dereceli yaptığınız zaman gördüğünüz gibi şöyle skinler veya kıyafetler alabiliyoruz, değil mi? Ya da sandık veriyor bizlere. on tane sandık, asur olursan on sandık bilmem ne vesaire veriyor. Ya da işte nasıl diyeyim, ölümsüz maça girdiğiniz zaman e, belli bir e, şeye geldiğiniz zaman sizlere böyle bir şey veriyor. Aynı şekilde arkadaşlar yine e, hesaplaşmada mevcut. Burada yama uçurumunuz var. Yama uçurumuna girdiğiniz zaman da sizlere gördüğünüz gibi yeşim ruhu ile ilgili e, seviye kasmanız lazım ki burada çok rahat bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Yeşim ruhu seviyesini kasmazsanız zaten burada yapamazsınız. Burada aynı şekilde hesaplaşmaya ait bir derece sistemi arkadaşlar. Temizlediğiniz bölgeye göre sizin e, rankınız belirleniyor.
Yani siz ne kadar iyi temizleyebiliyorsanız o bölgeyi sizin rankınız artıyor ve en sonunda da ödülleri kontrol edelim. Ödülleri kontrol ettiğimiz zaman da bu şekilde bir ödül veriyor. on sandık işte mühür ve e, hesaplaşmaya ait başarım veriliyor arkadaşlar. Başarım rozeti. Bunları elde edebilmek için burayı yapmanız gerekiyor. Onun da bilgisini vermiş olayım. Ayrıyetten de her temizlediğiniz yer içinde yine ödüller vesaireler veriliyor. E, bu ödüllerde de e, zaten kontrol edebilirsiniz hangi şeye girdiğiniz zaman. Neyse, diğer sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuza hemen. Evet, üçüncü sorumuz işte arkadaşlar, ben hesaplaşma mağazasındaki bu mührü, yani şu gördüğünüz mührü nasıl elde edebilirim? E, bunun birden çok yolu var arkadaşlar elde etmenin. Birincisi zaten e, ilk baştaki sorularınızda cevap vermiştim ama burada da vereyim. E, burada görevleriniz var arkadaşlar. E, bu görevlerde şurayı görüyorsunuz. Şuradaki görevlere, sezon görevleri, nitrik harabelerini yaptığınız zaman e, kestiğiniz canavarlar vesaireler olsun. Yaptığınız zaman e, gördüğünüz gibi şurada hesaplaşma puanı veriyor. Bu hesaplaşma puanına göre de e, bizim burası ilerliyor arkadaşlar. İlerlediği zaman da gördüğünüz gibi sandıklar vesaireler yine e, şey var. Az önceki ödül kısmının aslında bir nevi cevabı da e, olmuş oluyor. Çünkü ben buraya atladım az önce. Burada hesaplaşma mühürleri var arkadaşlar. E, karakterinize ait kasabileceğiniz yine sandıklarınız vesaireleriniz, birden çok ödülünüz var. En sonunda da yine iki tane başarım geliyor arkadaşlar. Ve haftalık görevlerde de yine aynı şekilde yaptığınız zaman şöyle şurada bir tane görev geliyor. Bu bir görevde gördüğünüz gibi sekiz tane zırh anime yüzüğünü seçerek bir böl yani bir e, dungeon'ı temizleyin diyor. on beş e, yerden oluşuyor bu arkadaşlar. on beş yeri temizleyip ve sekiz tane zırh e, şeyi almamız gerekiyor, anime yüzüğünü. Bunu da tabii ki ilerleyen şeylerde açıklıyor olacağız. E, yine sorularınız varsa da sorabilirsiniz. Buraya geçtim. Ondan sonra etkinlik merkezi oluyor arkadaşlar. Etkinlik merkezinde de yine hesaplaşmayla ait ilgili bazı bazen geliyor bazen gelmiyor. Onları kontrol edersiniz var mı yok mu diye. Etkinlik merkezinden yine etkinlikleri yaparak da e, buradan hesaplaşma mührünü elde edebiliyorsunuz. Onun dışında yine hesaplaşmaya ait bir e, Battle Pass mevcut. Buradan da elde edebilirsiniz. Hatta buradan çok fazla elde edebiliyorsunuz. Ama burayı da kasmak için yine aynı şekilde e, burada da yine hesaplaşmaya ait e, Battle Pass'inde yine skill'ler e, mevcut arkadaşlar. E, işte karakterinize ait etkisizleştirme veya yaptığınız vuruşlara göre e, Vuruşunuzu değiştiren şeyler mevcut. Onun bilgisini vermiş olayım. Buradaki e, dediğim gibi Battle Pass'inizi ilerletebilirsiniz. Oradaki az önceki haftalık görevler, sezonluk görevleri vesaireleri yaparak burada da yine mühürleri elde edebiliyorsunuz. Ücretli veya ücretsiz. Onu söyleyeyim. Ücretsiz de elde edebildiğiniz şeyleriniz var. Ama yok ben Battle Pass'te açacağım, oradaki de şey yapacağım diyorsunuz. Size kalan bir şey bu. Bu Battle Pass'te açtığınız zaman e, maalesef altın vesaire geri vermiyor. Yani her sezon mecburi bir para vermek durumunda kalabilirsiniz. Onun bilgisini vermiş olayım. Gördüğünüz gibi şöyle bir Battle Pass'i mevcut. Bitirdiğiniz zaman da size yine e, hesaplaşmaya ait, Enigma moduna ait girebilmeniz için anahtar veriyor ve ipekler vesaireler yine veriyor oluyor bu şekilde. Onun da bilgisini vereyim. Yani normal bildiğiniz Battle Pass'in biraz daha değişik varyasyonu. Bu kadar. E, dediğim gibi hesaplaşma da e, oradan alabiliyorsunuz. Etkinliklerden vesairelerden bu mührü kasabiliyorsunuz. Yani et, yani hesaplaşmayı oynamanız lazım ki o mührü kasıp e, o skinleri, yani hesaplaşma mağazasındaki skinleri alabilirsiniz arkadaşlar. Yoksa aksi takdirde alamayacaksınız ya da sandıkları e, direkt çekebilmeniz için. Ben de gördüğünüz gibi üç yüz sekiz var ve her sezonda ma-, e, buraya bir skin ekleniyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani bu sezon şu büyük e, kılıç eklendi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle her sezon eklenmeye devam ediyor. Burada yine oynayarak bu etkinliklerden faydalanabilirsiniz ya da skinlerden faydalanabilirsiniz. E, ayrıca de e, yine kasabileceğiniz yerlerden bir tanesi de burada şu e, yama uçuruma girdiğiniz zaman buradan yine ekstra olarak elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burayı da temizledikçe temizlediğiniz yere göre on e, gibi veya bir, iki, üç artık temizlediğiniz yere göre de bu sayılar değişebiliyor arkadaşlar. İlk temizleme arkadaşlar. İkinci temizlediğiniz zaman e, maalesef ödül alamazsınız. Sadece ilk temizlemeye ait. Yine buradan mühür alabiliyorsunuz yama uçurumundan. Normalde bunu sezon sonunda veriyordu. Ayrıca dediğim gibi ödüller kısmından da e, sezon bittiği zaman buradan da yine e, eğer bütün yeri temizlediyseniz, yani Astral üçe kadar temizlediyseniz size bunu veriyor olacak. Yani Astral üçü de temizlerseniz. Yani bu mühürü bu şekilde elde edebiliyorsunuz. Hemen diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Diğer sorumuzda bu hesaplaşmayı oynadığı zaman bizlere katkısı neydi? Yani örnek veriyorum, ben bunu oynadığım zaman bana ne katkısı var? Aynı şekilde P V P modunda oynadığınız zaman nasıl bir kişi sizlere e, vurduğu zaman shift'le kaçınıyorsanız burada da aynı şekilde shift'le kaçınabiliyorsunuz arkadaşlar.
Tabi bu etkisizleştirmeydi. Normal bir vuruşu değil arkadaşlar. Tabii ki her vuruştan biliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi shift'e basarak kaçabiliyorsunuz arkadaşlar. Hop. Nasıl oyunda siz P V P modunda ee, bir düşmandan kaçıyorsanız aynı şekilde e, burada da aynı şey mevcut arkadaşlar. Shift'le nasıl kaçacağınızı vesaireleri burada kendiniz şey yapabilirsiniz. Aksi takdirde şey yapamayabiliyorsunuz. Ayrıca gördüğünüz gibi e, karşı saldırılarınızı da geliştirebiliyorsunuz.
万物壊滅。
Neyse.
八 方皆殺し。
Dediğim gibi Shift'te kaçınma hareketleri sergileyebilirsiniz. Ee, karşı saldırınızı geliştirebilirsiniz. Evet. Gördüğünüz gibi karşı saldırınızı burada çok çok rahat böyle, çünkü böyle bosslarınız var, mini mini bosslar. Bunlardan e, oyun deneyiminizi arttırmak için, yani buradaki hem bossları zaten kestiğiniz için, yani zorlanarak zorlanarak kestiğiniz için sürekli belli bir süre deneyim kazanmış oluyorsunuz arkadaşlar.
皆殺し。
Deneyim kazandıkça bunu normal oyunda da hissetmeye başlıyorsunuz.
この万象、滅びはせん。
Çünkü sizi bir şey zorluyor ve siz de bunu kesmek istediğiniz için bu oyun deneyiminizi arttırmış oluyor aslında baktığınız zaman.
再び相ま みえようぞ。
Yani shift'e nasıl kaçınıyorsunuz? Ondan sonra o shift'i boşa harcamamak gerektiğini anlayabiliyorsunuz bu bosslarda. Yani her boss'un ee, işte burada da şöyle göstereyim hemen. Bölgelerin zorluk derecesi var. Nasıl botlarda e, normal zor işte şey diye. Burada da aynı şekilde normal zor gece çığlığı mevcut ve gece çığlığının dışında da işte şöyle felaket modu dediğimiz yer mevcut arkadaşlar. Burada kendinizi geliştirebilirsiniz. Ya da yama uçurumuna girip, yama uçurumu daha da zordur mesela. Yama uçurumuna girip orayı temizleyerek derecede kasabilirsiniz. Ve bu kendinizi zorladığınız için e, oyunda bazı şeyleri artık normal P V P moduna da yansıttığını görüyor olacaksınız. Yani benden size tavsiye, oyunda belli e, bir şeyi kasabilmek istiyorum diyorsanız bunu bence burayı da bir deneyimleyin derim. Çünkü biraz zorlanacaksınız ama zorlandığınız zaman vazgeçmeyin. Onu sorarak, şey yaparak, yeşim ruhlarını öğrenerek, yani eğer burayı zaten bu videoyu komple izleyip hala devam etmeye karar verdiyseniz zaten bundan sonraki videolarım da ona göre geliyor olacaktır. Bu videomuz da bu kadardı. Lütfen beğenmeyi unutmamanızı rica ediyorum.
Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Ve e, lütfen, yani bu sorular sadece üstü kapalı sorulardı arkadaşlar. Yani önemli olan şu anda sizin sorularınız. Hesaplaşma ile ilgili aklınıza kalan bütün soruları yorumlar kısmına arkadaşlar düzgün bir şekilde sormanızı rica ediyorum. Bu sorularınıza göre de bir sonraki videonun konusu belli olur ve sizin en azından aklınızdaki kalan soruları temizlemiş oluruz. Ondan sonra da hesaplaşmaya asıl e, tam olarak girmiş olurum ve en azından buradaki yeşim ruhları çok farklı, oynayış tarzı farklı. Yani etkisizleştirme diye bir şey var, örnek veriyorum. Normal modda olmayıp ama burada olan bir vuruş. Yani e, ondan sonra e, vuruştan sonra astral hasara e, veren bir vuruş mevcut. Yani bunlar değişik şeyler arkadaşlar. Burayı da eğer istiyorsanız orayı anlatabilirim. Dediğim gibi yorumlar kısmında lütfen sorularınızı eksik etmeyiniz. Ben de sizin o sorularınızı, aklınıza takılan bütün soruları gidermek istiyorum. Yani en azından e, bu bölümle ilgili. Eğer tabii ki normal P V P modu ile ilgili sorularınız varsa onu da sorabilirsiniz. Onlarınızı da ayrıyetten zaten bütün yorumlara bakarsanız zaten hepsine cevap veriyorum arkadaşlar. Cevapsız bırakmamayı tercih ediyorum. Yani genelde eğer cevapsız bir yorum gördüyseniz de bunu zaten canlı yayında gelip bana özel olarak sorduysa ben bu, bunu yazmıştım. E, o anda çünkü ben çalışıyorum arkadaşlar ve çalıştığım için de hemen her günün her saatinde maalesef cevap veremiyorum. Akşam üstüne müsait oluyorum ve müsait olduğum zaman da sizlere o sorularınıza cevap vermeye çalışıyorum. Verdiğim zaman yani oluyor. Olmadığı zaman da zaten e, muhakkak canlı yayında sormuştur ve ben oradan cevap vermişimdir. Bilginiz olsun. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.